Dokuz küçük şişe sallanıyor. Dokuz küçük şişe sallanıyor. İçlerinden biri küt diye düştü. Kaç kaldı?
Bir kaldı.
Kaç kaldı? Sekiz. Sekiz küçük şişe sallanıyor. Sekiz küçük şişe sallanıyor. İçlerinden biri küt diye düştü. <laughs> Sen değil, kalk. Kaç kaldı?
Bir kaldı.
Yedi. Yedi kaldı. <laughs> Yedi küçük şişe sallanıyor. Yedi küçük şişe sallanıyor. İçlerinden biri küt diye düştü. Kaç kaldı?
Bir kaldı.
Altı. Altı küçük şişe sallanıyor. Altı küçük şişe sallanıyor. İçlerinden biri küt diye düştü. Kaç? Beş. Beş küçük şişe sallanıyor.